Bakıyorum Eylem abla işten çıktı.
Zaten çok çalıştım.
Evet değerli arkadaşlar, bir YouTube kanalımızda yayında yine beraberiz.
Oy.
Yanımda Mikail Polat, Yakup Taş ve Sedat Acar var. Bunlar da şimdi size tek tek göstereceğim kendilerini. Öncelikle Mikail Polat, Mikail Bey bakar mısınız? Selam söyleyin lütfen.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Gülme abicim, hadi bakayım. Evet Yakup Taş
Abi çekme ya.
Çalış ya.
nargile içiyor maşallah. Onu nereden çıkartıyorsun sen o dumanı? Evet Acar,
Servis var mı?
Ne?
saygılar.
Merhaba, saygılar güzel kardeşlerim.
Nasılsınız?
Abi şey yok ya.
Eyvallah, sağ ol.
Ve karşınızda Tuana.
Sen nasılsın?
<laughs>
Kardeşimiz. Bana. Servis var mı?
Ve bu da pırçe babamıdır. <laughs> Ballı ballı.
Bir şey bu abi.
Aman ya o saatte araba yoksa.
Eski yengeniz heyecanlı.
Ben bugün çıkmak istediğimi söyledim.
Akşam ev var mı? Düştüm
Duymamış olayım. Beni
Evet değerli arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz.
yalnız akşam varsa.
Lütfen like tuşuna basmayı unutmayın.
sefer onlar beni saldı.
Yayınımızı beğenelim.
Vallahi. Ya o zaman götürün götürün.
Efendim abi.
Bir gece yayında yine beraberiz.
Allah sen abinin yanındayım.
Uğraşamam.
Yakup Taş.
Devamlı devamlı devamlı.
Yani.
Bir şey demedim.
Aynen, çünkü gidip gelemezsin.
Evet, kimler nereden katılıyor yazabilir mi arkadaşlar?
Hadi yaz yine.
O yazabilir.
İşin ne yani?
Arnavutköy.
Kimler nereden katılıyor lütfen?
Gidemez.
Sonra sen o, o şey gidiyor gidin.
Tamam hadi eve git. Hadi. Direkt eve.
Onlardan geçer.
Hadi görüşürüz.
Evet.
Görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Dikkat et.
Evet arkadaşlar, kimden nereden katılıyor? Herkes memleketini yazsın.
Sen kalmışsın.
Bekliyorum.
Çok tam sendik ha.
Tamam ararsın beni. Kardeşim.
Ne olayını duydun mu?
Ben bilmiyorum ne olayını duydum mu? Fırçı benden.
Melis olayını duydum da bir şey dedi ama.
Evet arkadaşlar.
Hemen sorayım, ben biraz meraklıyım böyle şeylere.
Yakup Taş.
Yok, kavga etmişti.
<laughs>
Acar gülüyor. Yakup Taş ve Mikail Polat. Daha demin yüzünü göstermiyordu.
Ya o devci berde Brahim'e ya o.
Merhaba arkadaşlar.
Acar.
Ya çe ya acar.
YouTube YouTube canlı yayındayız abi.
Ha sen ne dedin, ben en son anlamadım.
Valla durma tenerim de Acar.
Tamam.
Git baba.
Ya hiçbir şey olmaz, rahat ol. Ha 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 deseydin demedim mi? Aferin.
Oğlum ne yapayım biz hakikaten dayıyorsun?
Aferin, iyiyim.
Bir şey yapmıyorum abi.
Ne bu? Evin namusu bak. Yara kalmış bize yarası sırtımıza veriyor.
Abi vallahi bir şey yapmamışım.
Lan çok geldi buraya.
Dayanma. Mikail abindir o senin.
Tamam, sıkıntı yok, rahat ol.
Dur dur yapma. Tik tikim var zaten.
Maalesef
Bir şey yok.
Kimse gelmiyor.
yayın düşük. Sevmedim ben bunu. Kim, kimse de bir şey de yazmıyor. Burada da göremiyorsun kim var kim yok.
Tamam tamam, sıkıntı yapma, rahat ol. Tamam hadi görüşürüz.
Geliyorlar, geliyorlar, geliyorlar. Lan merkez bura Arnavutköy lan, doğru söylüyorsun lan baba.
Yani kuzu dönmüş onu söyleyeyim.
On döndü.
Ha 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 ha.
Aa, aa, aa.
Ya bir çık amınam
Ee,
Ho ho ho
ya. Sedat gör.
Nereye
ha ha.
Ulan parlament çakmamı alıp bunu kim buraya koydu?
gidiyorsun ya yapar.
Oğlum.
Vallahi senin.
Babasına çok bak, babasına.
Vallahi senin işin.
Abi dakika ki aybe. Yakup abi aybe ya. Hem buraya heaven.
Ya dükkanı kim? Ahmet var gel.
Ya bu nasıl bir hırsız ya bu?
Ahmet yok mu orada?
He orada da bir bakayım ben alırım. Abi çakmam ver.
Kuru kuru. Ya bu manyak ki. Kuru lav canlı yayında.
Sedat
Kuru ez bir paylaşmıştım. Navê xwedê wiya paylaşmıştım. Kuru tu dini lav bu karta bir de. Je. Lav tu insan nini.
Çakmam ver.
Lan.
Dolarını al. Bir dolar mı? Çakma ver, dolarını al.